Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi gereksiz etkinliği kenarda bırakarak artık baba bir etkinlik olan Totsi'ye geldik. Mükemmel bir etkinlik olmuş. Zaten ana bölümde de üç tane sayfayı kaplıyor. Bayağı bir kapsamlı etkinlik olmuş. Bu videomuzda açmamız gereken bazı paketlerimiz var, almamız gereken ödüllerimiz var. Ee, ve de bu etkinlik için neler yapacağız onları konuşacağız. Ee, ilk önce elimizdeki, kendi adıma söylüyorum, zaten yüz sekizlik yüz yediye düştük. Ee, düşük genli oyuncuları yavaş yavaş elimizden çıkarmaya bakacağız. doksanlık Barellam vardı, onu sattım ve e, memnun olmadığım Sane vardı. Bayağı piyasası da düşmüştü. Daha çok düşmeden onları satıp para etmeye çalıştık. Ee, yirmi dört milyon paramız var. Paramızı hiçbir şekilde kullanmayacağız etkinliğin son gününe kadar. Ee, hatta etkinliğin son gününe kadar şurayı da kullanmayacağız. Şöyle geldiğimiz zaman topluluk ödüllerindeki şu harita var ya, burada mesela doksan beşlik, doksan altı, doksan sekizlik oyuncular var. Bakalım nereye kadar gidebiliyoruz. Onun planlamasını yaptığımız zaman o haritayı izleyeceğiz. Ötede bunun acemiliğini çekmiştik. Ee, almamız gereken bazı oyuncular varken erken davranıp daha düşük genli oyuncular aldık. Ee, ondan da fazla yararlanmadık. Çünkü biraz daha beklesek paramızı iki üç katına katlayacakken e, erken davranıp e, paramızı çöp ettik diyebiliriz. Yani şöyle oluyor mesela. Burada doksan yedilik oyuncuyu hemen almak yerine örnek veriyorum. Biraz bekleyip doksan sekiz aldım mı para iki katına katlıyor. Bir de Ultimate bölümünde de bunları bir gen yükselttim mi ne oluyor bu sefer de? Paramız daha çok, yani yüz milyonluk oyuncu belki de dört yüz milyonluk oyunculara dönüşüyor. O yüzden tamamen e, stratejik davranacağız. E, size de tavsiye ederim. Paketimizi açacağız ama paketimizi nereden açtığımızı bilmiyorum. Ha bir de şurada şey vardı. Günlük burada garanti ödüllerimiz var. Bunu alalım. Bunu videoda almak için beklettim. Bakalım belki güzel oyuncu falan çıkar. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse elli puan elli puandır. Şuradan da iki paket açarsak bize hediye veriyordu. Onu da alalım hemen. Onu alırsak da yaklaşık dört paket açacağız. Belki güzel oyuncular falan çıkabilir. Artık piyasaya en düşük etkinliğin doksan beşlik oyuncular gelmiş. Artık bundan sonra kadromuzdaki doksan beş altı oyuncuları satabiliriz yani. Çünkü piyasada bayağı doksan beşlik oyuncu olacağı için e, gereksizleri satabiliriz. Ben de zaten şu şekil kadroda iki oyuncu sattığım için onlar yerine de alternatiflerini koymaya çalıştım. Yani düşük oyuncuları yavaş yavaş satmaya başlayacağız. Ve para yapacağız. Yaptığımız parayla da daha iyi oyuncular alacağız. Yani biraz gelişimimiz duracak ama sonunda mükemmel bir gelişimle karşınızda olacağız. E, paket açımları büyük bir ihtimal yedeklerdeydi. Şöyle yedeklere gelelim. Burada mıydı? Evet, buradaydı. Toplam dört açım hakkımız var.
Seks-, e, garanti oyuncu olası ödüllerde para varsa bize büyük bir ihtimal para çıkar. Para çıkmasın. Şu diğer oyuncular yetmiş mesela. Bu ne veriyor? yetmiş yetmiş dokuzluk veriyor. Ee, yetmiş beşlikler bile ne iki yüz bin lira geldiğine göre bize geliyorsa da bu gelsin yani. Para gelmesin. Seçkin oyuncu da gelmesin. yetmiş altın oyuncudan üç adetlik gelebilir. Sonra şunlar gelirse de mükemmel olur diyelim ve şöyle bir adette başlayalım. Orada toplu açılım yerini gösterdiğine göre demek ki çok iyi şeyler çıkmıyor. A yetmiş on yedi bunların piyasası niye bu kadar düşük? Acaba bu etkinlik geldi mi piyasaları bayağı bir düştü mü bunlar? Çünkü bunlar bulunmuyordu. Bak hele yanlış şey istedik o zaman. seksenlik çıksın abi o zaman. Neyse devam edelim. Yol ya yine bunlar geliyor. Neyse bunlar gelsin ya. Bunlardan zarar gelmez. Bunların piyasası yükselebilir. Oyuncu yükseltirken bunları kullanabiliriz. Her yetmişlik sürekli oyuncu veriyorsa dedik ve yol gözüktü. İnşallah güzel bir şey gelir. İtalya. Stoper. Bonucci veya Chiellini falan mı acaba? Bonucci geldi. seksen beşlik yerden gelmiş. Diğerinin haritasını bilmediğimiz için. Neyse iki yüz bin olsun. Son açılımımıza geldik. Son açılımda da belki yine yol gözükür. Ee, Totsi'nin yolunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Animasyonu falan nasıl. Onu da test edemedik. Şu ödülleri al var. Buradaki ne oluyormuş acaba? Ha, bura oluyor. Tıklayalım abi sağda. Acaba bir tane daha paket açabiliyoruz mu? Yedeklere gelelim şuradan. elli puanla kaybediyoruz. Aa, burada garanti oyuncu mu oluyor bu? iki binde garanti mi? Neyse şuraya gelelim bakalım. Buradaki iki oyuncumuzdan ne çıkacak? Gerçi bunlar da yetmiş dokuz üstü vermiyor. Hemen bunları da açalım abi. Bu yetmiş altılıkların falan niye bu kadar piyasası düştü? Normalde yüz binlere falan topluyorduk bunları. Bunu da alalım. Kaç? yüz adet miydi? Neyse yani beceri geliştiricilerini falan toplamak iyi. Şuradan da bin puanımızı da alıyoruz galiba. Evet. Bu etkinlik güzel olacak yani. Şampiyonlar Ligi etkinliği o kadar kötüydü ki yani. Etkinlik bitsin diye dua edecektik resmen. Bunu da alamıyoruz galiba. bin dört yüzde de bunu alıyoruz. Şöyle ana bölüme gelelim.
Ana bölümde yapabileceğimiz bir şeyler var mı? Aslında şunları da yapmak mantıklı ama altı tane Tots oyuncusu istiyor. Ucuzdan toplayıp bunları yapabiliriz aslında. Yani puanlamaları falan güzel yani. Şöyle baktığımız zaman ha Prime sadece. Güzel şeyler var. Şu bilete tekrar gelelim. Bilette aldıydık zaten ödülümüzü. Etkinlik normalde çok karmaşık duruyor ama zamanla bunlar oturacak. Ya premium almak da bu etkinlikte gerçekten de eğer yatırım yapmak isteyen varsa, alırım alırım diyen varsa bu etkinlikten faydalanabilir. Çünkü çok güzel şeyler ver, var ve e, alacağımız oyuncular doksan sekizlik, yüzlük oyuncular falan olacak yani. doksan sekizi üç dört gen yükselttim mi kadromuzda yüz beş boostlarla beraber kadromuz bir anda yüz yedi gen, yüz on yedi gen, yüz yirmi genlere kadar çıkıyor etkinlik sonunda. Yani zaten zor gen yükseltiyoruz. O yüzden şunları da toplayalım abi. Belki güzel bir şey çıkar buradan da. Şuradan bir normal bir puan verse acaba, verse bir tane daha paket açardık. Neyse bunları yavaş yavaş yapacağız. Acelemiz yok. Aslında şu görevi yapsaydık yirmi beş gol attı görevini yapıyorduk yani şeyi. Bir paket daha açıyorduk. Neyse başka videolarda açarız. Şöyle tekrar geldim mi acaba toplamamız gereken bir şeyler var mı? Tekrar bakıp ve videoyu kapatmayı düşünüyorum. Şöyle işimiz yoktu. Şuradan biletine gelelim. Biletine de şeyimiz yetmiyor. Yedeklere gelelim. Yedeklerde de yok galiba. Gerçi bilet topladık. Buradan haritayı izleyebiliriz. Dedim yo. O topladıklarımız nereye gitti bilmiyorum. Bilete gitmiş olabilir. Allah Allah. Şuraya da geleyim. Dur şunu da yapalım. Sadece ilk bölüm açacağım. Zaten ilk haritada izlememiz gereken başlangıç açısından bunu herkesin yapması lazım zaten. Yani şuraya kadar gelmesi lazım. Aslında buraya kadar açabiliriz. Ama sadece şunda yetmiş dokuz mu? Neyse. Neyse açmaya da gerek yok. Bunları sonra yaparız. Şöyle bakıyoruz. Ha biletler bunlar oluyor. Topladıklarımız buraya geliyormuş. dört bin yüz elli adetlik puanımız var.
Bakalım. Her şeyi bol bol toplayacağız. Zaten burada en düşük doksan beşlik, doksan altılık oyuncu, hatta doksan altılıklara kadar herkes verir. Sabreden doksan yediyi alır. Ee, iliğini sömürenler de doksan sekizlere gider. Premium falan kullanan doksan sekizleri garanti alır. Ama burada büyük bir ihtimal eğer fazla görev kaçırmazsak doksan yedilik oyuncuları alırız. Dediğim gibi elinizde düşük genli oyuncular varsa, yerini başkalarıyla hemen böyle çıtırdan toparlayabileceğiniz oyuncular varsa para eden bunları satabilirsiniz. Sattığınız paraları da etkinliğin sonunda çok güzel şeyler alabiliriz. Mesela yirmi dört milyonumuz var, örnek veriyorum. Parayı biriktirseydik ve cevherlerinizi de biriktirin ki, e, sonrasında şuralarda falan güzel, e, oyuncuları çıkarma ihtimalimiz olabilir. Şöyle şeye gelelim, markete diyorum, pazara gelelim. Mesela pazarda gelen oyunculara bakalım. Hangi oyuncular çıkarmışlar ve hangisine paramız yetiyor. Yani para biriktirmenin önemi aslında çok önceden yapsaydık. Oyunda gerçi para kazanabileceğimiz alan yoktu. Şöyle program diyelim. Sezonun takımı diyelim. Şimdi arama yap dedim mi biz hangisine gücümüz yetiyormuş onlara bakacağız. Mesela doksan beşlik bir tane orta saha alabiliyoruz. Azıcık yani doksan beşlik oyunculardan alabiliyoruz. doksan dörtlük oyuncular alabiliyoruz. Yani bayağı bir doksan dörtlük oyuncu alabiliyoruz. Hatta şöyle de olabilir. doksan dört ve doksan üçlük iki tane oyuncu bile alabiliriz. Şu doksan birlikleri falan hiç demiyorum. Oraların tamamını toplayabiliriz. Yani para önemli. Keşke öncesinden biriktirseydik. Eğer siz de elinizde değeri düşmeye başlayan oyuncular varsa satarak paranızı biriktirip buralara yatırım yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.